Şehit Yasin Naci Ağaroğlu Anadolu İmam Hatip Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu 2023-2024 eğitim öğretim yılında birçok burs imkanı sunuyor. 5. sınıflar seçme sınavında dereceye giren ve kayıt yaptıran ilk 10 öğrenciye aylık 500 Türk Lirası. Toplamda 5000 Türk Lirası burs verecektir. 5. sınıflar seçme sınavı 21 Mayıs Pazar günü yapılacaktır. Liselerde ise proje sınıfına kayıt yaptıran her öğrenciye ayda 1000 Türk Lirası. Toplamda 10.000 Türk Lirası burs verilecektir. Proje sınıfı 30 kişilik kontenjana sahiptir. Okulumuz otel konforunda pansiyonu, ferah bahçesi, spor tesisleri, futbol, basketbol, voleybol sahası, güreş ve okçuluk salonu, konferans salonları, zengin kütüphanesi, fuayene alanı, robotik kodlama sınıfı, musiki sınıfı, hitabet sınıfı, 20 kişilik sınıfları ve birçok imkanıyla öğrencilerine önemli ayrıcalıklar sunar. Ayrıca öğrencilerin her alanda gelişimini desteklemek amacıyla güreş, musiki, okçuluk, akademik kurslar, robotik kodlama, akıl, zeka oyunları, akademik rehberlik, İngilizce kursları, geziler, sinema, mehter takımı, masa tenisi takımı, kariyer günleri, milli ve manevi gelişim programları uygulanmaktadır. Okulumuz, Hedef YKS, Hedef LG, Kalite Takip Sistemi, Akademik Takip Komisyonu projeleriyle desteklenmiş. Öğrenci başarısını artırmayı hedefleyen LGS ve YKS çalışmalarıyla öne çıkmaktadır.